Arkadaşlar herkese merhabalar. Son dönem en çok konuşulan hisse senetlerinden jantsa, Jant Sanayi ile alakalı üçüncü çeyrek bilanço elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce teknik analiz tarafında bakabildiğimiz kadar bir şeyler bakmaya çalışacağız. Fire genel skor beş üzerinden bir doksan dokuz vermiş ki verimlilik beş üzerinden bir doksan beş, likidite beş üzerinden iki, kaldıraç beş üzerinden iki doksan, karlılık beş üzerinden bir altmış, büyüme beş üzerinden bir buçuk. Şirket arkadaşlar beş üzerinden bir doksan dokuz. Yani işin açıkçası çok fazla Fire genel skor olarak ben beğenmedim. Şimdi son bir yıl içerisinde şirkete yatırdığım bin lira yedi yüz seksen üç lira oldu. Ee, endeks yüze yatırdığım bin lira bin iki yüz yirmi dört lira oldu. Amerikan dolarına yatırdığım bin lira bin iki yüz yirmi üç lira oldu. Mevduata yatırdığım bin lira bin altı yüz elli sekiz lira oldu. B T C tarafına yatırdığım bin lira bin altı yüz kırk dört lira oldu ve altına yatırdığım bin lira bin yedi yüz seksen dört lira oldu. P K X'i gözüküyor arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri, metal, eşya, makine, elektrikli cihazlar ve ulaşımda iki elli altı, jantsa iki otuz bir, imalatta bir yetmiş altı. E, piyasa değeri, defter değeri fena durmuyor. Şirketin bedelsiz potansiyeli bu şekilde göstermiş Fire. Piyasa değeri on dört nokta yedi milyar lira, ödenmiş sermaye, net borç ve firma değeri de bu şekilde. Halka açıklık oranı benim en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi jantsa tarafında arkadaşlar. Ne diye sorarsanız halka açıklık oranı. Şimdi BIST temettü endeksi, bakın BIST temettü endeksi diye buraya yazıyorum arkadaşlar. Endeksin kodu çıkıyor X T M T U. Şuraya geliyorum, hemen üç aylıklara alıyorum grafiğimi. üç aylıklara alıyorum grafiğimi. Dönüyorum, bakın hisse kodunun yanında sembol ekle diyor. Gördünüz mü bilmiyorum. X T M T U. BIST temettü endeksi. Aynı ölçekte ekle diyorum. Arkadaşlar temettü endeksi. Bakın ne zaman başlamış bir de ona bakalım. Hatta şöyle yapalım. iki bin yirmiden itibaren almaya çalışalım. Aylıklara gelelim. Pandemiden itibaren bakalım. iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, yanılmıyorsam şuralar pandemiden itibaren aldığımız zaman temettü endeksi yüzde bin kırk sekiz getirmiş. Jantsa tarafı yüzde dört bin on dokuzluk bir getiri elde etmiş. Bu şekilde baktığımız zaman Görebiliyor musunuz bilmiyorum. yüzde on dört bin iki yüz doksan dörde yüzde bin altı yüz otuz nokta seksen beşlik bir getiri var. Onun dışında endeks yüzle kıyaslayabilirim. Arkadaşlar bu kıyaslamaları yapın. Bakın aklınızda olsun, bunlar önemli. Ee, şeyi görmenizi sağlıyor. Aynı ölçekte kıyasladığım zaman bakın aynı ölçekte kıyasladığım zaman yüzde bin beş yüz on üçlük bir artışa yüzde on dört bin iki yüz doksan dörtlük bir artış var. Bunlar gerçekten önemli. Ben burada genelde arkadaşlar bakın pandemiyi almaya çalışıyorum. Nisan, Mart, Mayıs şuralar daha iyi yerler. Mesela X tüm Y ile kıyaslayabilirim. X tüm Y ile aynı ölçekte kıyasladığım zaman aşağı yukarı X tüm Y'de şurada çok fazla ayrışmış. Neredeyse artık X tüm Y ile pandemi itibariyle aldığım zaman görebiliyor musunuz bilmiyorum. Neredeyse öpüştü. Öpüşecek seviyelere Jantsa tarafı gelmiş. Yani bu tarafta ben genelde bakıyorum arkadaşlar. Bakarsınız bakmazsınız. Fakat ben genelde e, hisseyle işte bir endeks kıyaslamalarını yapmaya çalışıyorum. Ulan hani neredeyiz? Ne yapıyoruz? E, nereye gidiyoruz? Mesela bakın sektör imalat sektörü demiş. E, metal, eşya, makine. BIST şuraya dönüp metal, eşya, makine endeksi diyorum. X M E S Y diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. X M E S Y. Dönüyorum. BIST metal, eşya, makine endeksiyle ne yapıyorum? Kıyaslıyorum. Şöyle bir başlangıçtan alırsam yüzde üç bin dört yüz on ikiye yüzde on dört bin iki yüz doksan dört. Şöyle bir pandemiyi alayım arkadaşlar. Şöyle pandemi bazlı baktığım zaman da bakın bir korelasyon var. Şuralarda öpüşmüşler, görebiliyor musunuz bilmiyorum endekste. Buralarda endeksten Jantsa tarafı ayrışmış. Artık birazcık daha sanki feasible gibi duruyor. Şimdi satışlara bakmam gerekiyor arkadaşlar. Satış tarafı önemli. Ee, birinci çeyrekte bir milyar, ikinci çeyrekte bir milyar iki yüz doksan milyon ve son çeyrekte bir milyar yedi yüz yetmiş milyon liralık satış olmuş. Çeyrekliklerde yüzde otuz yedi nokta seksen dört ki sektör ortalamasının altı katı üstünde, görebildiniz mi bilmiyorum. Üçüncü çeyrekler genelde bir ve ikileri geçiyor. Ee, yıllıklarda yüzde dokuz nokta ikilik bir düşüş var. Bakın geçen senenin bar olarak altında kalmış. Şimdi esas faaliyet karı çeyrekliklerde yüzde elli beş nokta seksen iki artmış. Yıllıklarda yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş üçe yakın bir düşüş var. Barlara baktığımız zaman net bir şekilde gözüküyor.
iki bin yirmi üç birinci çeyrek yüz on üç milyon, ikinci çeyrek otuz dokuz milyon, otuz dokuz nokta bir milyon ve son çeyrek yaklaşık altmış bir milyon lira civarında, altmış milyon dokuz yüz otuz beş bin dört yüz elli üç lira. Son çeyrek esas faaliyet karı. Arkadaşlar net kar trendi çok fazla konuşuluyor. Ben net kar trendiyle ilgilenmiyorum. Şirketin bir borcu vardır, bir döviz pozisyonu vardır, bir şeyi vardır. Ben burayla ilgilenmiyorum. Ben esas faaliyetlerinden para kazanıyor, kazanmıyor, beni ilgilendiren kısım o. Şöyle bir çizgi grafik olarak baktığım zaman hasılatta bir toparlanma var. Olumlu. Brüt kar tarafı hasılatla beraber toparlanmaya çalışıyor. Esas faaliyet karı e, sıfır çizgisi, bakın sıfır çizgisinin üzerinde, fakat arkadaşlar hani e, eski günlerinden eser yok. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın hani nereden nereye diyoruz ya, bakın iki yüz on milyon, iki yüz seksen yedi milyon. Yani böyle bir düşüş nasıl oluyor? Nasıl gerçekleşiyor? Vallahi benim aklım almıyor. Bununla ilgili faaliyet raporlarını işte birazcık şey yapmak lazım. Dönem net karı, dönem net karı bu şekilde son üç bilançodur toparlanıyor ki ben burayla ilgilenmediğimi daha önce söylemiştim. FAVÖK tarafına bakabilirim. FAVÖK tarafında da arkadaşlar bakın bir düşüş var. Son bilançoda artık bir toparlanma aşamasına, hani dibi bulduk sanki, buradan çıkıyoruz veya çıkmaya çalışıyoruz kısmına geldik. Şimdi çeyrekliklerde sektör ortalaması yedi kırk sekiz e, öz kaynak artışında Jantsa tarafı yüzde yedi nokta sekizlik bir artış gerçekleştirmiş. E, sektör ortalaması yıllıklarda yüzde yüz kırk bir nokta altmış yedi iken Jantsa çok geride kalmış yüzde otuz beş nokta altmış yedi. Hisse fiyatındaki zaten duraksamanın sebebi bu olabilir. Bakın son üç çeyrektir. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. beş beş yüz, beş sekiz yüz, altı üç yüz. Yani geçen sene dört altı yüz seksen üç, bu sene altı üç yüz elli iki. Yıllıklarda yüzde otuz beş nokta altmış altılık bir artış var. Sektör ortalaması yüzde yüz kırk bir nokta altmış yedi. Böyle yüks yani endeksten ayrışan bir grafikte işin açıkçası öz kaynak artışlarını insan haklı olarak daha yüksek bekliyor. Yani enflasyonun kat be kat üzerinde olması lazım ki öz kaynak artışı burası dönsün, hisse fiyatlarına yansısın. Ee, umuyorum ki artık bu tarafta da e, öz kaynak tarafında bir toparlanma göreceğiz. Arkadaşlar videonun altına siyasi yorumlar yazacak olanlar olabilir. Ben bu işlerle ilgilenmiyorum. Yani Benim çok sevdiğim bir laf var. Haklı çıkmak mı istiyorsun, para kazanmak mı istiyorsun? Vallahi ben para kazanmak istiyorum arkadaşlar. Benim haklı çıkmak gibi bir derdim yok. Twitter'ın muhalifliği, Twitter şeyi yapacak halim de yok bu yaştan sonra. Ben kırk dört yaşındayım. Ben reel'e bakarım arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şeyle ilgilenmem. Siyasi boyutuyla alakalı beni ilgilendiren herhangi bir nokta, herhangi bir şey yoktur arkadaşlar. Ee, onu da üstüne basa basa söyleyeyim. Şimdi Jantsa tarafında ana trend desteği görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben pandemiden itibaren almışım. Bakın fiyat buralara dokandıkça dokandıkça alıcı gelmiş arkadaşlar. Burası artık bir ana trend desteği gibi ki e, geçen hafta buraya tekrar dokunduk. Şurası haberle birlikte gelen bir ayrışmamız vardı. Hatırladınız mı bilmiyorum. Ee, o taraftaki ayrışma arkadaşlar. Yani bu taraftaki ayrışma üç aşağı beş yukarı. Burayı da ben katıl topluluk tarafında paylaşmıştım. yirmi lira mı yirmi bir lira mı öyle bir fiyattan paylaşmıştım. Burası otuz otuz bir liralara kadar gitti. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Şimdi aşağıda bakın şöyle bir trend desteği almışım. Yukarıdan şöyle bir kanal almayı uygun görmüşüm. Şöyle bir kanal içerisinde hareket ediyoruz. Aşağıda ana trend desteğimiz var. Şurada aşağıya bir destek koymuşum on sekiz yetmiş iki ile on dokuz arası. Onun dışında yukarıya dirençlerimi koymuşum. Ee, eğimli desteğim daha önem vermişim. Burada aşağıya çok destek eklememişim. yirmi beş elli altı ile yirmi dört doksan sekiz arasında bir direnç bölgem var. Yukarıda arkadaşlar şurada tekrar bir direnç bölgem var. otuz bir lira ile yirmi dokuz doksan sekiz arası. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat e, geçen hafta e, özür dilerim. E, geçen hafta kapanış çok iyi bir mumla olmuş. Haftalık kapanışımız iyi bir mumla olmuş arkadaşlar. Kuvvetli bir, hacimli bir mum gelmiş. E, artık bu haftaki kapanış nasıl gelir, ne yapar, ne eder o konuda bir fikrim yok. Fakat şurada maviyle çizdiğim trend desteği kırılmadığı sürece o iki bin yirmiden gelen bir kanal var. Eğimli bir kanal var arkadaşlar. Şöyle daha net gözükecektir. Buradaki kanal kırılmadığı sürece Jantsa tarafında şu an için çok fazla böyle olumsuz bir şey ben işin açıkçası konuşmak istemiyorum. Ana trend desteğinin üzerinde olumlu, oranın altında videonun altına yorum beğeni gelirse seviyelere bakarız. Artık şurada bir A B eşittir C D ararız. Şurada bir X A B, aşağıda bir C deriz. Bir Cypher formasyonu ararız. Şurada başka bir yapı ararız. Ee, oraya bakılır arkadaşlar. Fakat şu an için pandemiden gelen bir trend desteği var. Yani buradaki trend desteği kırılmadığı sürece Jantsa tarafında zaten bir düzeltme var. kırk yedi liralardan başlayan. Ee, Burası artık şu hareketli ortalamalara da bir bakalım. Göstergeler tarafında bir E M A'lara da bakalım. üç yüz yetmiş yedi günlük E M A'yı kırmışız. Burası olumsuz. yirmi üç sıfır yedi. Ee, şuradan altı yüz on günlük E M A'mız arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir altı yüz onun üstüne atarsak fiyat rahatlar gibi geliyor bana arkadaşlar. Ee, işin açıkçası burada da altı yüz on günlük E M A bakın. Şurada trend desteği olmuş. Altındayız şu anda. Eğer üzerine atarsak burada ilk hedefimiz hızlı bir şekilde yirmi beş elli altı ile yirmi dört doksan sekiz bandına gidebiliriz. Şimdi bu tarafta aşağıdan gelen bir ana trend desteğim var. Yukarıda da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir direnç bölgem var. Şurada bir sıkışmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bu sıkışmalarda genelde ya mal toplanır ya mal dağıtılır. Burası yukarıya kırılırsa ayrı bir hedefi vardır. Şurada bir üçgen takoz formasyonu kadar yukarıya alınır. Aşağı kırılırsa da aşağıya doğru bir hedef yapı bakılabilir. Şimdi şurada şöyle bir bakmak istediğim bir iki tane yapı var. Burası e, şey tarafında dokunmamış. Eğer burası aşağıya doğru sarkarsa burada bir e, şöyle bir X A B seviyelere bakmak lazım. Aşağıda bir C, yukarıda bir D bakılabilir mi? Burada bir Cypher formasyonu aranabilir. Onun dışında günlüklerde alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen bir yapı var. Buradaki yapıyı kırdıran genel hareket şu bölgede başlıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani şurası geldi, yapıyı kırdırdı. Tekrar fiyat buraya geldi. Burası hem ana trend desteği hem de önemli bir order block bölgesi. Buradan şu an için bir tepki aldık. Dediğim gibi artık aşağıdan eğimli bir desteğimiz var. Yukarıdan bir kanalımız var. Bakacağız. Burada bir sıkışma olacak. Ya mal toplanacak ya mal dağıtılacak. Ana trend desteği kırılmadığı sürece jantsa fena durmuyor arkadaşlar. Orta vade için ana trend desteği kırılırsa e, orada dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. üç yüz yetmiş yedi ve altı yüz on günlük E M A'ların altındayız. Orası biraz sıkıntı. Ee, şöyle yapalım. üç yüz yetmiş yedi artı altı yüz on kaçtı? Bir sonraki şeyimiz dokuz yüz seksen yediye bir bakalım. dokuz yüz seksen yedi günlük E M A'mız aşağıda. Aynen arkadaşlar, dokuz yüz seksen yedi günlük E M A'mız da aşağıda on dokuz sıfır dokuzlarda kalıyor. Buraya dokunmuş mu hiç bir bakacağım, merak ettim. dokuz yüz seksen yedi hiç dokunmuş muyuz günlüklerde? Yani çok da böyle hani ah, şurada bir dokunmuşuz.
Yani şurada gelmiş fiyat kırk yedi santlardan otuz santlere bir düşüş olmuş. Büyük bir düşüş olmuş. Bakın burada da ana hareket şurada e, dokuz yüz seksen yediyi kırmışız. dokuz yüz seksen yedi burada trendi tutmuş. Aşağıya sarkarsak da dokuz yüz seksen yedi. Arkadaşlar buradaki sayıları farkında mısınız bilmiyorum. üç yüz yetmiş yedi bir Fibonacci sayısı. altı yüz on bir Fibonacci sayısı. Ondan sonraki Fibonacci sayısı da mesela üç yüz yetmiş yediden önce ne var? iki yüz otuz üç var. iki yüz otuz üç artı üç yüz yetmiş yedi altı yüz ona bakıyorum. E şimdi de altı yüz on artı üç yüz yetmiş yediyi topluyorum. Kaça bakıyorum? dokuz yüz seksen yedi günlük E M A'ya bakıyorum. dokuz yüz seksen yedi aşağıda önemli bir pivot nokta, önemli bir trend desteği. dokuz yüz seksen yedi günlük E M A'nın üzerinde günlük kapanışlarda yatırım tavsiyesi değildir. Jantsa tarafı olumlu. Altında günlük kapanışlarda stop, üstünde tekrar bakılır bakılmaz orada para karar takdir sizin. Fakat hisse çok kritik bir döneme işte aşağıda bir ana trend desteği pandemiden geliyor. dokuz yüz seksen yedi günlük E M A bölgesindeyiz. Artık bu saatten sonra yani burada bir konsolidasyon, büyük bir düşüş, e, bazı haber akışları, bazı beklentiler var, bazı yapılar oluşabilir. İşte şey var, bir sürü haber konuşuldu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. TOGG tarafı ile ilgili, farklı taraflarla ilgili. Artık bu tarafa bakacağız. Fakat şimdi siyasi arkadaşlar beni ilgilendirmiyor. Yani ben siyaset yapacak olsam e, hani YouTube üzerinden yapmam. Burası benim ekmek param. Anlatmaya çalıştığım bu. Ben şeyle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani hani o, o partiye geçmiş, bu bu partiye geçmiş, o öyle, bu böyle, beni ilgilendiren şeyler değil arkadaşlar. Yani ben bu tarafta haklı çıkmak mı istiyorsunuz, para kazanmak mı istiyorsunuz? Ben ona bakıyorum. Ee, orada hanımefendinin bir tercihi olmuş, bir kararı olmuş. Onlar beni ilgilendiren konular değil. Bu tarafta sadece ne yaptık? Bilanço analizi yaptık, teknik analiz yaptık. Onun dışında o onu dedi, bu bunu dedi, şöyle oldu, böyle oldu. Ben ilgilenmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi beni ilgilendiren konular beni ilgilendiren işler değil. Ben hep söylüyorum, haklı çıkmak mı istiyorsunuz, para kazanmak mı istiyorsunuz? Ben para kazanmak istiyorum arkadaşlar. Yani ee, haklı çıkmak istemiyorum o anlamda. Üstüne basa basa söylemek istediğim bir konu da buydu. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.